Merhaba. Ülkede öyle politikalar var ki şimdi e, sahibinden koma ilan veriyorsunuz. Atıyorum iki ay bekliyorsunuz. Ev sahibi biraz artıralım diyor. Artırdığınız anda altta uyarı çıkıyor. İşte bilmem ne bakanlığı, Sanayi Ticaret e, ilan artışlarını kontrol etmektedir. yedi yüz seksen bin lira ceza yiyebilirsiniz. Kardeşim keşke bu Sanayi ve Ticaret Bakanlığı dönerin, yoğurdun, sütün, etin, kıymanın fiyatı artarken de ceza yazsa ya. Olmaz mı? Mesela her şeyin fiyatı artıyor. <laughs> Evlerin fiyatı da artmasın bence bu arada. Biz evlerin fiyatı artmazsa evleri daha rahat satarız. Daha rahat kiralarız. Keşke kiralar falan artmasa. Bak, bak İstanbul'un haline bak. Öğlen saatleri. Saat kaç? Nerede o saat? on iki otuz dokuz. Bak İstanbul'un haline bak. Günün her saati trafik. Keşke bu da olmasa. Şimdi aslına bakarsanız e, öyle bir ülkede yaşıyorsunuz ki önleyici sağlık hizmetleri, koruyucu hekimlik yok. Gidiyorsunuz muayenehaneler, e, özel hastanelerde muayene yedi bin lira olmuş, dokuz bin lira diyen var. Nişantaşı'nda kümelenenlerin özel e, muayeneleri gene sekiz bin, dokuz bin, on bin civarında. Branşına göre, şeyine göre, ismine göre. Fakat halkın yüzde sekseni insülin direnci var halkta. Ee, sebebi ne? Sebebi sabah programlarında eniştesiyle yengesiyle aşk yaşayanlar yayınlanacağına doğru beslenme yayınlansa, sağlıklı yaşam programları zorunlu olsa belki ülkenin sağlık sistemi de çökmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Efendim benim açlık şekerim yüz çıktı, şeker değilim. Öyle bir şekersin ki HOMA I R ve üç aylık e, A bir O C var ya, üç aylık ortalamalar. Bu testlere baktıran yok. Vatandaş diyor ki şekerim açlık, bir de alet alıyor kendine. A kaç çıktı? yüz on. Tamam, sınırdasın, bir şey yok. Ne sınırdasın ya? Bakın arkadaşlar, insülin direnci nedir? Sindirim ağzımızda başlar. Ve biliyorsunuz ince bağırsaklarda şey yaparak aşağıda son bulur. E tabi bağırsaklarda, bu midede bağırsaklarda ayrıştırılınca amino asitlere ayrılır, değil mi? Birçok şeye ayrılıyor. E, ne oluyor? Şeker seviyesi kanda yükseliyor yediğimiz besinlere göre. Pankreasımız, bu işle görevli organ, beş tane insülin atıyor ve dengeliyor. Sen şekerden rahatsız olmuyorsun. Organların yıpranmıyor. Fakat insülin direnci olan yirmi tane atıyor, yirmi iki tane atıyor, on sekiz tane atıyor. Yani normalin beş katı çalışıyor o dengeyi sağlamak için. Peki yıllar içinde çok çalışan organ ya da makine ne olur? Yıpranır ve bozulur. Pankreasın bozulduğunda ne olacaksın? İnsülin bağımlısı, Muhtaç, insülin yapmadan yaşayamayacak bir şeker hastası olacaksın. Yani insanlar insülin direnci varken geri döndürülebilir ama şeker hastası olunca geri döndürülemezsin. Peki devlet senin insülin direncine yakalanmaman için ne yapıyor? Hiçbir şey. Beyaz ekmeği pompalıyor. Beyaz ekmeği ye diyor. Pide yapıyor. Şeker, rafine şekeri her şeye basıyor. Haddi hududu yok. Bunları yiyorsun. Farkında değilsin. Ağzın burnun kuruyor ama ya işte heyecanlandım falan diyorsun. Peki şeker her hastalığın kurdudur arkadaşlar. İçinizi kemirir. Şeker, bir insan şeker olursa kalp krizi geçirir, kanser olur, ülser olur, her şey olur ya. Şeker hastalığı bütün hastalıkların altyapısıdır. Biriktiği bir havuzdur. Ve devlet şeker hastalığı için, bu kadar şekerli ve yanlış beslenen bir toplum için hiçbir şey yapmıyor. Bu devlet hiçbir şey yapmıyor. Anca Mart ve Mayıs ayında, Kasım ayında e, emlakla vergi alıyor. Arabadan iki üç kez vergi alıyor. Devlet vergi alıyor. Vergi al ama koruyucu sağlık hekimliğini geliştir. Lütfen insanları doğru dürüst tahlil et ya. Açlık kan şekerini ellerine verip yollama. üç aylık ortalamalarını, insülin dirençlerini ver bu insanların eline. Ama bunu kim yapacak? Bak şimdi önünden geçeceğim. Ee, Çayırbaşı Devlet Hastanesi değil mi? Bir kere bunun başhekimi harfleri düşüyor. Çayırbaşı'nın Y'si düşmüş, Ayırbaşı falan yazıyor orada. Devlet Hastanesi'nin D'si düşmüş, Evlet Hastanesi. Otoparkı beş karış toz içinde. Arabanla gir, tozdan gözükmezsin, ayakkabıların batar. Bir kere bir hastanenin düzeni, dirliği daha yazılarından, otoparkından, temizliğinden başlar, tuvaletlerinden. Personelin ee, zaten davranış modeli belli. Arkadaşlar, herkes işini yapacak, çalışacak. Tıpkı Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda gibi ya. Üzerine düşen görevi yapan herkes Atatürkçüdür, milliyetçidir, Türktür. Ama kimse bir şey yapmıyor çünkü kimse bir şey değil. Sinir.